Evime, işletmeme katı meyve sıkacağımı alayım, Slow Juicer'ımı, aradaki farklar neler? Hepsi bu videoda. Herkese merhaba, Cafemarkt'tan Uğur Karakılıç ben. Bugün yanımızda Kuvings'in Slow Juicer yani yavaş sıkım makinesi ve J seksenin katı meyve sıkacağı var. Bize gelen sorularda bu iki ürün arasındaki farklılıkları çok merak ettiğinizi fark ettik. Ve biz de bunları bir videoda anlatalım. Bir de bir de güzel bir meyve suyu yapalım. Havalar hızlı ısınmışken güzel bir vitamin deposu olsun bize dedik. Hadi başlayalım, aradaki farklılıklardan hemen bahsedelim. Katı meyve sıkacağı aslında uzun zamandır hem evlerimizde hem işletmelerimizde kullandığımız ürünlerden biri. Bildiğiniz üzere içinde bir rende sistemi var. Üzerinden katı meyveleri koyduğunuzda veya katı sebzeleri koyduğunuzda bunları hemen hızlıca parçalıyor ve ön taraftan size bunun suyunu veriyor. Arka tarafta da bir posa çekmecesi var. Oradan da atıkları o çekmecede topluyor. Genelde katı meyve sıkacakları çok hızlı çalışmak üzere bu tiplerde özellikle restoranlarda, ofislerde, belki de vitamin barlarda kullanmak üzere tam olarak endüstriyel olarak üretilmiş ürünler. Robot Coupe da burada açıkçası oldukça ön planda bir ürün. Genel olarak baktığımızda bu tip ürünlerde portakal, havuç, elma gibi, salatalık gibi tüm ürünlerin suyunu sıkabiliyorsunuz ve bunları çok hızlı yapıyorsunuz. Sadece portakal gibi ürünleri yaptığınızda kabuğundaki o acı tadın geçmemesi için ben her zaman bu şekilde kabuklarının soyulmasını öneriyorum. Eğer bu şekilde yapmak istemezseniz de katı meyveleri bunda sıkarken basit bir portakal sıkma aletiyle, bu elle kullanılanlar vardır. Bilin çok da eski zamandan beri de kullanılır. Ondan da portakal sıkma işlemini yapabilirsiniz veya daha üst düzey sadece portakal sıkan endüstriyel bir cihazda alabilirsiniz. Ama bu cihazda yapacaksanız bu şekilde yapmanızı öneririz. Bunun dışında yapılabiliyor, yapamıyor tarafından daha çok gidiyoruz. Yavaş sıkım cihazlar da bunların hepsini aynı şekilde yaparken üzerine bir de bu tip yeşil yapraklı sebzeleri de sıkabilmesiyle ön plana çıkıyor. Yani bu tip bir rende sistemiyle çalışan katı meyve sıkacağında maydanoz, tere, kereviz sapı gibi ürünlerin suyunu sıkamazken bu tip bir yavaş sıkım cihazında bunların hepsinin suyunu sıkabiliyorsunuz. Aynı zamanda detoks suları da bu şekilde yapabiliyorsunuz. Yapıyor yapamıyor tarafındaki en büyük temel farklılık bu. Adı üzerinde yavaş sıkım, katı meyve sıkacağı oldukça hızlı çalışan endüstriyel bir ürün. Yavaş sıkım denmesinin sebebi de şu: bir rende sistemi değil aslında bir sıkıştırma sistemiyle yapıyor bunu. Yani içindeki ürünleri mümkün olunca yavaş sıkarak ve sıkıştırarak yapıyor. Torku yüksek bir cihaz bu ürün. Bunu bu şekilde yavaş yapmasının sebebi de aslında bazı markalar insan ağzını simüle etmeye çalıştığını ve insan ağzının anlayabileceği şekilde, yani bizim çiğnememizde eşit hızda yaparak tatların daha iyi koruduğunu söylüyorlar. O yüzden çalışma prensipleri tamamen farklı. Hatta göstermek gerekirse katı meyve sıkacaklarında bu tip bir rende sistemiyle yapıyor bunu. Çok basit görünebilir ama oldukça büyük bir altyapı var altında ve çok iyi çalışıyor Robot Coupe'daki bu ürün. Yavaş sıkımlarda ise böyle bir rende sistemi değil, yanlarında olan bir rende sistemi var. Yani şurada aslında burası rende değil, elimi kesmiyor şu anda. İçten veya dışarıdan kesmiyor. Burada aslında bir sıkıştırma işlemi yapıyor. Bütün aslında alamet farikası burada. Ürünleri buradan kırarak alıyor ve burada sıkıştırarak en son alt taraftan çıkmasını sağlıyor. Bu taraftan su çıkarken bu taraftan da posasını çıkartıyor. Hatta bu ürünlerde bazı alabileceğiniz ek aparatlarla, donmuş meyvelerle çok güzel soğuk yiyecekler de yapabiliyorsunuz. Yani biraz sorbeler vesaireler, dondurmamsı bir kıvamda ürünü de elde edebiliyorsunuz.
Ama burada bu iki ürünü direkt kıyaslamak istersek burası tam endüstriyel bir ürün. Burada da endüstriyel ürünleri var ama bu tam olarak endüstriyel ürün olan tipi değil. Kısaca bu şekilde çalışıyor. Üstünden geçersek burada yeşil yapraklı sebzeleri de sıkabilir. E, tam detoksu yani her şeyi yapabiliriz. Burada ise daha çok katı meyveleri sıkmak lazım. Tabii bu arada portakal gibi taneli ürünleri sıktığınız zaman, daha doğrusu yapısı gereği böyle pulpy dedikleri sistemleri sıktığınız zaman gözeneklerde tıkanmalar da olabiliyor. Çok uzun süre kullanıldığında çıkartıp hemen temizlemeniz gerekebilir. Bir de yavaş sıkım cihazlarında bekleme süresine dayanarak çift görünüşün daha yavaş olduğunu söylüyor firmalar. Yani katı meyve sıkacaklarını çok hızlı yaptığı için eğer servis süresi biraz uzarsa sıvı ve posa kısmı bardakta ayrı durabiliyor. Ama bunu da yaptığınız zaman yine ayrılıyor uzun süre kalınca ama daha yavaş olduğunu söyleyebilirim. Zaten bu taraf biraz daha hızlı tüketim. Bu taraf da biraz da butik işletmeler için uygun açıkçası. O yüzden çok büyük bir farklılık yok. Vermeden önce de karıştırılabilir. Zaten taze sıkmayacaksak bu cihazları niye alıyoruz? Şimdi ikisine de bir ürün yapalım. Hızlarını kıyaslamak için ikisini de çalıştırdım. Hızlarını görelim. Bakalım farklılık var mı? İkisine de portakal atacağım önce. Burası hala sıkıyor. Birer portakal daha atalım. Burada bitti tabii ki. Burada hala işlem devam ediyor. Ürün yapısı gereği biraz ufak, narin görünebilir ama değil. Yani elmayı bu şekilde çok rahat bütün atabiliyorsunuz. Ama burada attığınızda burada elma kalmadı şu anda. Ama burada biraz daha yavaş yapıyor. Müthiş bir zaman farkı yok. Ama tabii ki bu tip endüstriyel katı meyve sıkacakları bu işi çok daha hızlı yapıyor. Buradan posayı atıyor. Son bir elma kalmış. Kardeş payı. Burada Robocop'ta yapabileceğim ürünler şu anlık bitti. Tabii buradaki limonu, salatalığı veya benzer şeyleri hala atabiliriz. Kaldı mı şey atabileceğimiz? Zencefil. Zencefil atmadık. Bir tane zencefil atalım. Bunu buraya gönderelim. Bunu da bitti burada. Buraya göndereyim. İçindeki su biraz aksın diye açık bırakacağım. Buraya da o sırada naneleri göndereceğim. Arkadan belki bir ürün göndermek gerekebilir. Bakalım nasıl olacak. Yok, aldı naneleri. Çok güzel sıkıyor şu anda. Evet, aslında böyle ikisini çalıştırmak çok güzel oldu. İkisi arasındaki farkları böyle net olarak görebildik. Burada biraz daha yavaş ama daha farklı bir sıkım tekniği var. Burada ise tam endüstriyel, hızlıca bu işi halleden bir cihaz var. Bir tane daha nane atalım.
Evet, buradaki işlemler de bitti. Reci, bardak. Burada aslında çift görünüş için güzel de bir örnek oldu. Çok fazla farklılık yok arada. Burada nanenin verdiği bir koyuluk var. Bir süre bekleyince her türlü bu görünüşe oluyor. Dökerken biraz hızlı dökerseniz muhtemelen o çift görünüşten kurtulacaksınız. Şöyle. Bu katı meyve sıkacağı, bu da slow juice'la yapılmış güzel bir içecek. Evet. Ama çok iyiymiş. Buna bakayım. Hmm. Çok iyi. Temel olarak farklılıklar kısaca bunlar. Bu tip cihazı ben genelde özellikle spor salonlarında varsa oraları çok öneriyorum. Detoks barlar oldukça arttı. Detoks için oldukça güzel bir cihaz. Bir vitamin barınız varsa, bir restoranınız varsa veya kahvaltısı çok yoğun bir yerdeyse daha çok J seksen tarzı Robocop'un bu katı meyve sıkacaklarını öneriyorum. Aslında çalıştığı yerler biraz farklı. Ev kullanıcıları için de apayrı bir kullanım alanı var. Evet, benim anlatacaklarım bunlar için bu kadar. Aklınıza bu ürünlerle ilgili takılan sorular varsa Cafemarkt'ta aramaktan hiç çekinmeyin. Konusunda uzman ekip arkadaşlarımız size her zaman bu konuda gerekli bilgileri sağlayabilir. Eğer bu ürünleri gelip denemek isterseniz de yine Mecidiyeköy'de bulunan deneyim merkezine gelip bu ürünleri istediğiniz gibi deneyebilirsiniz. Evet, benden bu kadar o zaman şimdilik. Bir sonraki videoya dek görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.